Hoş geldiniz. Ah Katerinalar, ah diyeceğim. Bir zamanlar Baltacı paşalarımızın çadırında sabahlarlardı. Bugün ise o Katerinaların palikaryası, Rum olanı, Yunan olanı, namus dediğimiz vatan toprağımızı çiğniyor. Evet evet, Yunanistan'a yeni Cumhurbaşkanı seçilen Katerina, değerli seyircilerim, maalesef Eşek Adası Lozan'a göre Türk toprağı olan, yüzerek karşıya geçebileceğimiz, evet vatan toprağımız olan Eşek Adası'nda dün tören yaptı. Göreve gelir gelmez ilk iş olarak bunu gördü. Türkiye'yi yönetenlere bu fotoğrafı armağan ediyoruz. Osmanlı'yı istismar edenler, Osmanlı üzerinden siyaset yapanlar, yerliyim, milliyim diye caka satanlara bu fotoğrafı armağan ediyoruz. Değerli seyircilerim, tabii bu fotoğrafı aynı şekilde milliyetçilik e, cakaları satan, partisine milliyetçi dedirten Devlet Bahçeli'ye de armağan ediyoruz. Bahçeli gibi Türk milliyetçiliğinin önderi pozlarında gezinen biri böyle bir zillete neden, niçin, nasıl suskun kalır? Ne var bu işin perde gerisinde anlamak mümkün değil. Siyasal İslamcı söylemlere alkış tutan Bahçeli bu Katerina'ya bir söz olsun söyleyemiyor. Tayyip Erdoğan üzülmesin diye on sekiz Türk adasının işgalini ağzına bile almıyor. Türk milliyetçilerine, ülkücülere bu fotoğrafı armağan ediyorum. Ne olur bunun muhasebesini, ne olur bunun muhakemesini yapın sevgili gençler. Devlet Bahçeli'yi anlama, anlatma noktasında son bir örnek. Mümtazer Türköne olayı. Mümtazer Türköne'yi ben de tanırım. Efendim neymiş Mümtazer Türköne'nin kardeşi ülkücü imiş. E o on iki Eylül öncesinde efendim şehit düşmüş. Allah rahmet eylesin. Ona biz de saygı duyuyoruz. on iki Eylül öncesinde emperyalizmin tiyatrosunda e, toprağa düşen ülkücü ve devrimci gençlere rahmetler diliyorum. Buradan selam olsun. Ama kardeşi şehit düştü diye FETÖ'ye teslim olan, FETÖ ile iç içe olan, FETÖ'ye hizmet eden Mümtazer'in aklanması nasıl mümkün olur? Hem Devlet Bahçeli Adı ile çelişir bir durumda. Devlet yönetiminde bu tavır, böyle bir söylem, böyle bir açıklama devlete baş kaldırmadır. Zira yargı hükmünü verdi. Eğer adalete inanıyorsanız, eğer yargı kurumuna güveniyor iseniz, eğer devlet dediğiniz kavrama iman ediyor iseniz yargıya saygı göstereceksiniz. Kararları önünde eğileceksiniz. Ne yani şimdi bu Devlet Bahçeli yarın çıkar ortaya, efendim hani FETÖ'nün medyadaki azgın bir ismi var, Ekrem Dumanlı. Ona da efendim af mı isteyecek? Ona da ey hakimler, Ekrem kardeşimiz eski ülkücü, Yozgat'ta ülkücü hareketin içindeydi. Ülkücü hareketin içinde olma sebebiyle on iki Eylül'de yargılandı, hapis yattı. Onun hakkında da doğru karar verin. Efendim tutuklama kararını kaldırın, onu beraat ettirin, onu aklayın mı diyecek. Olmaz olmaz değerli seyircilerim, Mümtazer Türköne için böyle bir talepte bulunan bir isim yarın aynı şeyi Ekrem Dumanlı ya da bir başkası için bulunabilir. Devlet Bahçeli'nin e, hareket noktası şahıslar mıdır yoksa adının e, inkar edercesine devlete karşı çıkmak mıdır? Demin de söyledim. Devlet diye bir mekanizma var. Onu sabote edecek, onu bertaraf edecek, böyle yargı kararlarına karşı toplumu, e, ahaliyi kışkırtmanın devlet adamlığı ile örtüşür yanı var mı? Bunun yorumunu sizlere bırakalım ve bir sıcak örnek. Değerli seyircilerim, Devlet Bahçeli'nin tornacı bir siyasi başdanışmanı var. Yok yok, ben şaka yapmıyorum. Gerçekten bu çocuk tornacı. Orta mektep mezunu, yani Yapı Endüstri Meslek Lisesi mezunu. Gidin özgeçmişini görürsünüz. Yıldıray Çiçek bu çocuğun adı. Torna Tesviye bölümünden mezun oldu. Yüksek eğitimi yok. Ama bu çocuk yıllardır Devlet Bahçeli'nin siyasi baş danışmanı. Aklım almıyor. Demek ki tencere kapak birbirini buldular. Yahu yüksek eğitimi bile olmayan, yahu siyaset nedir? Dolayısıyla o tür şeylerden bir haber olan bir çocuğu siyasi başdanışman yapmak ne demek? Ha, çocuğa küfür görevini verdiler. Boyuna küfrediyor. Çocuk zaten M H P'nin o birkaç yüz tane satan gazetesinde her gün ona buna sövüyor ki yüz kişiyi geçti sövdüğü isim sayısı. Bize de sövdü. Biz Onu mahkum ettirdik, tazminata mahkum ettirdik. Bir sefer parasını aldık, ikinci sefer son dönem yargı akladı. Sadece bana değil, ifade ettiğim gibi yüze yakın kişiye küfretti. Devlet Bahçeli'yi kim eleştirirse ona sövüyor. Sövdüğü için maaş alıyor. Bahçeli gittiği gün zaten sokağa çıkacak bir morali kendinde bulamayacak. Çünkü Bahçeli ile var, Bahçeli ile yok olacak. Ne münevver, ne efendim gazeteci, hiçbir şey. Tornacı bu çocuk. Ve işte bu tornacı, bakın Nagihan Alçı diye biri var. Onun hakkında bir yazı yazdı. Kısa bir süre önce, öyle yıllar önce değil, kısa bir süre önce arşivde var. Ne diyor? Bu tornacı Bahçeli'nin danışmanı Nagihan Alçı ihanet kusan şirret e, bir kadındır. Onu susturmak lazım. Türk medyasında bir Nagihan Alçı problemi vardır. Bu saatten sonra onu ekranlara çıkarıp kim ihanetleri için kullanırsa en büyük şerefsiz, en büyük haysiyetsiz o kişi olacaktır. Bu kadar ihanet, bu kadar alçaklık yeter. Evet evet. Nagihan Alçı'yı televizyona çıkarmaya bile şerefsizlik, alçaklık diyor. Peki danışman, tornacı, küfürcü, Devlet Bahçeli'nin sırdaşı, en yakını bunu söylerken Bahçeli ne diyor? Üç gün önce Nagihan Alçı'yı arıyor Devlet Bahçeli. Nagihan Hanım, yazılarınızı okuyor, televizyondaki konuşmalarınızı büyük bir titizlikle, heyecanla takip ediyoruz diyor. Hoppala! Söyleyin, ne demek lazım? Yahu sadece bu danışman değil, M H P'deki pek çok genel başkan yardımcısı, pek çok milletvekili, M H P gazetesinin yazarları, Nagihan Alçı'ya aman Allah'ım ne hakaretler, alçak demeler, benim burada ifade etmekten hicap duyacağım rezil karalamalar. Bütün bunlar yapılır iken Devlet Bahçeli onu iki gün, üç gün önce arıyor. Diyor ki Nagihan Hanım, televizyondaki konuşmalarınızı titizlikle takip ediyoruz. İşte Devlet Bahçeli bu. İşte M H P'yi bugün böyle bir zihniyet yönetiyor. Benim burada resmetmek istediğim hadise bu. Benim kahrolduğum olay da bu. Ve son konu başlığı, sevgili seyircilerim, Malumunuz gündemde Fatih Sultan Mehmet'in bir portresi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından alındı. Hemen bu dinciler, siyasal İslamcılar feveran ettiler bazıları. Efendim o parayı nasıl verdiniz? Yahu siz yani A K P iktidarı bir filme, evet evet televizyonda yayınlanan Kutlu Amare dizisine on milyon dolar verdi T R T'ye İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Başkanlığı sponsor oldu A K P döneminde. on milyon dolar bir filme sponsor. İmamoğlu ne yaptı? İstanbul Belediye Başkanı olarak İstanbul Fatihi'nin resmini satın aldı. Bundan daha tabii ne olabilir? Şimdi dramatik olan şey şu, ben siyasal İslamcılara çok görmem. Efendim medyadaki A K P'li e, beslemelere çok görmem. Onlar görev icra ediyor. <laughs> Ama bir isim var. Tam bir hakikaten esra tuhaf bir adam. Saray tarihçisi, sosyete tarihçisi Murat Bardakçı. O da çıktı dedi ki o fotoğrafı karalamak için efendim bu orijinal olmayabilir. Bu sözde tarihçinin işi gücü, bu hani Şeyh Edebali'nin çok güzel bir deyişi vardır. Ey oğul diye başlayan şah eserdir. Toplumu birleştirir, bütünleştirir, yol gösterir. Murat Bardakçı çıktı. Hayır dedi, Şeyh Edebali böyle bir şey söylemedi. Bozgunculuk yapıyor. Her yerde aynı şeyi yapıyor. Pardon, bu Murat Bardakçı kardeş, senin üniversitede iktisat okudun, tarih okumadın. Bu tarih bilgin nereden geliyor? Tamam, sonradan tarih sevebilirsin ki öyle oldu. Sevdin. Sonradan tarih sevmen senin tarih uleması olman anlamına gelmiyor. Sen kimi akademisyenlerimiz gibi onlarca seneni tarihe vakfetmedin ama lafa söze gelince Türkiye'nin tarih allamesi geçiniyorsun. Söyledim ya, senin tarih eğitimin yok kardeşim. Senin sadece tarihe bir ilgin var, alakan var, o kadar. Ötesinde allamelik sana düşmez. Hele şimdi saraya danışman oldu. Aman Allah'ım, tarihi sarayın hoşlanacağı, sarayın beğeneceği şekilde yorumlamalara başladı. Bu bir e, bilim adamına e, yakışmıyor. Onu söyleyeyim. Madem tarihçisin, daha önce sordum, aynı soruyu yineleyeceğim. Madem tarihçisin, baban İlhan Bardakçı neden Türkiye'yi terk etti? Baban İlhan Bardakçı vatan haini miydi? Baban İlhan Bardakçı ajan mıydı, değil miydi?
Evet, bu soruyu yöneltiyorum. Tarihçisin ya, bilgilerim var, bunu açıkla. Değerli seyircilerim, ben bunu daha önce de Murat Bey'e sordum. Ben hiçbir imada, ithamda bulunmuyorum. Sadece diyorum ki Murat Bardakçı, baban ajan mıydı Türk devletine karşı? Efendim, düşman devletlerle işbirliği mi yaptı? Milli İstihbarat Teşkilatı, Türk yargısının bu konuda hükmü neydi? Bunu açıkla diyorum. Dün de dedim, yazdım. Murat Bardakçı cevap vereceğini beni mahkemeye verdi. Havasını aldı. Mahkeme takipsizlik kararı verdi. Ben Murat Bardakçı'ya buradan soru soruyorum sadece. Madem tarihçisin, önce babanı anlat, babanı. Evet, öğrenmek istiyorum sadece. Başka bir şey değil. Bizi izlemeye devam edin.